Biliyorsunuz ki ülkemiz açısından büyük önem arz eden 14 Mayıs 2023 seçimleri yarın gerçekleşecektir. Yarın oy kullanma sürecinde demokrasi şöleninde geçeceğinin inancındayım. Oy kullanacak tüm Şanlıurfalı hemşerilerimize sandıklara davet ediyorum. Sandık güvenliği ve demokrasimize gölge düşmemesi adına her türlü antidemokratik eylemden kaçınılması, herhangi bir sıkıntının yaşanmaması adına önleyici tedbirler olarak başta Şanlıurfa İl Seçim Kurulu'na, üyelerine, Şanlıurfa Valiliğine, Emniyet Müdürlüğümüze ve İl Jandarma Komutanlığı'na görev alacak tüm kolluk kuvvetlerine bu konuda gerekli hassasiyetini göstermesi tek temennimizdir. Ve ben Şanlıurfalı hemşerilerimize Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanı ve Millet İttifakı olarak hiç merak etmesinler ki yarın Urfa'da 4082 tane sandığımız da oy kullanılacak. Ve biz Millet İttifakı ve Cumhuriyet Halk Partisi örgütü olarak 4082 sandıkta sandık görevlimiz, onun yanında yedek üyesi, bina sorumlumuz ve bilişim sorumlumuz. Ve bunun yanında yaklaşık 250 tane avukatımız farklı bölgelerde, farklı ilçelerde görev alacaklar. Hiç kimsenin şüphesi olmasın. Sandık iradesinin sağlıklı bir şekilde Yüksek Seçim Kurulu'na ulaşması için ne pahasına olursa olsun elimizi değil gövdemizi taşın altına koyacağız.
Bu seçim Türkiye tarihinin en önemli seçimlerinden biri değil. Belki en önemli seçimidir. Bu seçime biz halkımızla el ele hazırlandık. Teşkilatımızda halkımız bütünleşti. Yarın gerçekleşecek olan seçimde sandıkların sonucunu alacağız. Kamuoyunda ciddi bir şekilde sandık güvenliği ile ilgili beyanlar görülüyorsa da hiç şüphemiz yok ki ve şüpheniz olmasın ki biz parti teşkilatı olarak halkımızın desteğiyle her sandıkta gerekli olan güvenliği almış durumdayız. Şüphesiz ki bunları denetlemekle yükümlü olan Urfa Valiliği, Jandarma Alay Kumandanlığı, Emniyet Müdürlüğü, kaymakamlıklar, muhtarlıklar bu seçimde üzerlerine düşeni en samimi ve doğru şekilde yapacaklardır. Bundan hiç şüphemiz yoktur. O bakımdan biz bu seçime ve güvenlik içinde gerçekleşecek olan bu seçime, güvenlik içinde gerçekleşmesi zorunlu olan bu seçime bütün gücümüzle hazırlandık ve inşallah sandıkta da çalışmalarımızın emeğini alacağız. Bu vesileyle hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı bir seçim olmasını temenni ediyorum.
Maalesef Şanlıurfa seçimler konusunda hiç olumlu anılmayan bir ilimiz ve bu konuda da Sayın Alpay Antmen'le birlikte Mersin Milletvekilimiz, ben burada Şanlıurfa'da görevli olarak geldik. Seçimin sağlıklı bir şekilde yürütülmesi, demokratik bir zeminde herkesin üzerine düşen görevi yapması şeklinde geçmesi için buradayız dünden itibaren ve gözlemlediğimizde şudur. Bugün valimizle görüşmek istedik. Valimiz şu saate kadar hala dönmedi. Bizim talebimiz seçim kurulu görevlilerinin, sandık kurullarında görevli olan memurların görevlerini ciddiyetle ve hassasiyetle yapmaları. Daha öncesinde gerek Şanlıurfa kendi hanesine demokrasi adına hoş olmayan bir karne çıkarttı ve bu karne de maalesef Türkiye'ye olumsuz olarak yansıdı. Bir daha böyle bir kötü bir karnenin burada oluşmaması için biz bütün sandık kurullarında görevli arkadaşlarımızla birlikte demokratik sonuçların Yüksek Seçim Kurulu'na kadar sandıkta giren oyların aynı girdiği şekliyle Yüksek Seçim Kurulu'na kadar ulaştırılması için üzerimize düşeni yapacağız. Millet İttifakı olarak ülkemize baharı getirmek için mücadelemizi devam ettireceğiz. Ben seçim kurullarında ilgili sandık kurullarında görevli kişilerin de burada kullandırdıkları oyları her birisi için 3 ile 5 yıl usulsüz kullandırdıkları her bir fiil için 3 ile 5 yıl bir cezası olduğunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Ülkemize demokrasinin, baharın geleceği günleri artık saatler sonra hep birlikte göreceğiz. Teşekkür ediyorum.
Ben Adalet Komisyonu üyesi olarak meclise görev yaptım ve özellikle partimde hukuk ve seçim işlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcımızın riyasetinde, başkanlığında hukuk ve seçim işleriyle uğraşıyoruz. Önce şunu söylemek istiyorum. Şanlıurfa şehir olarak çok güzel bir kent. İnsanı mert ve Geleceği çok parlak bir kent ama Sayın Milletvekilimiz Ali Şeker'in de bahsettiği gibi seçimde bazı olumsuzluklarla birlikte anılıyor. Biz Türkiye genelinde olduğu gibi Şanlıurfa ilimizde de seçimlerin güvenli bir ortamda yapılması için halkın iradesinin, seçmenin iradesinin sandığa tam olarak yansıması ve yansıdığı şekliyle de sandıktan çıkarak Yüksek Seçim Kurulu tarafından da bunun açıklanmasıyla ilgili olarak her türlü tedbiri hem Şanlıurfa'da hem bütün Türkiye'de aldık. Verilen tüm oylar hangi siyasi partiye verirse verirsin, hangi adaya verirse verirsin biz namusumuz olarak görüyoruz ve bunu demin Sayın İl Başkanım dediği gibi ne pahasına olursa olsun koruyacağız. Oy verme saati başladıktan sonra, oy verme sırasında, oy verme bittikten, sandıklar kapandıktan sonra bütün sandıklardan imzalı tutanaklardan birer örnek alarak bunu Cumhuriyet Halk Partisi tutan 3 ayrı sisteme yükleyerek seçim sonuçlarını Yüksek Seçim Kurulu'yla aynı anda göreceğiz. Hiç kimse ne sandığın başında ne seçim sonuçlarından sonra seçime, yani Türkiye Cumhuriyeti'nin demokrasisine hile düşürmeye kalkmasın. Pazartesi günü inşallah Türkiye'ye bahar gelecek. Türkiye'de 86 milyon insan kardeşlik hukuku içinde nereli olduğuna bakılmaksızın, nereden olduğuna bakılmaksızın, kime oy vermiş olursa olsun kardeş bir biçimde Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün imkanlarından yararlanacak. Size bunu Sayın Cumhurbaşkanımız Kemal Kılıçdaroğlu söz verdi. Biz de ayrı ayrı size söz veriyoruz. Şunu da hatırlatmak gerekiyor. Bu bölgede paket oy diyorlar. Oyların tek birlikte kullanılması bu çok ciddi bir suçtur. Bunu işleyenler ya da sandık başkan ve üyeleri bununla ilgili cezai sorumluluk doğabilir. Biz hiç kimseyi şikayet etmek derdinde değiliz. Kimseyi üzmek derdinde değiliz. Ama hiç kimse de kusura bakmasın bizim hakkımızı yiyemeyecek, hakkımızı yedirmeyiz. Hiç kimsenin hakkını yemedik, hiç kimsenin de hakkımızı yemesine müsaade etmeyeceğiz. Yarın Türkiye'de bir demokrasi şöleni olacak. Türkiye'de 21 yıl sonra bahar yeniden gelecek diyorum. Her bir vatandaşımızın oyları bizlere emanet diyerek her birinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Teşekkür ederim.